Merhaba dostlar. Siz de kedim neden benimle uyuyor eğer merak ediyorsanız bu video tam da size göre. Bildiğinizde ona aşık olacağınız sebepleri sizlerle paylaşıyoruz. İyi seyirler. Siz yatağınıza doğru yönelirken dahi size her seferinde daha da yakın olmak için bu durumu kendi lehine çeviriyor. Kucağınıza bile uzanması onun kısa sürede uykuya dalması için yeterli ama buna bir süre dayanabilirsiniz. Onu kucağınızdan almak ya da rahat uyku uyumak istediğiniz o an elbet olacak. Bu denli davranmasının sebebine gelince, patiniz kendini sizin yanınızdayken daha da güvende hissediyor. Kediler henüz yavru oldukları zamanlarda annelerine çok yakın bir şekilde uyurlar. Tam da bu yüzden içgüdüsel olarak kedinizin annesi de babası da sizsiniz. Yaşamının ilk aylarında bu alışkanlıklarını tekrar edecektir. Eğer evcil hayvanınız sizin kucağınızda uyumak istiyorsa bunun sebebi onun güvenliğini tehdit edebilecek herhangi bir durum ortaya çıkması ihtimalinde güvende hissetmek istemesidir. Sizinle temas halinde olarak kötü herhangi bir şey olmayacağını biliyor. Sizin yanınızdayken kendini rahat hissetmesi. Kedinize en pahalı yatağı da almış olsanız bu onun için hiçbir şey değiştirmeyecektir. Kedilere sahiplerinin vücudundan daha rahat gelen başka hiçbir yer yoktur. Kediniz patilerini, karnını ve başını kucağınızda bulduğu tüm alana yayarak yatacak ve uzun bir sürede orada kalacaktır. Vücut sıcaklığınız onun en sevdiği şey. Hayvanlar doğal yollardan ısı almak için genellikle güneşin altında uyuklarlar. Gece ise güneş orada olmadığı için vücudunun ihtiyacı olan ısıyı başka bir kaynak tarafından elde etmek durumunda kalırlar. Hal böyle olunca da siz kedi sahipleri bu iş için biçilmiş bir kaftansınız. Mevsim yaz olmasına rağmen kedilerin uyumak için bu sıcaklığa ihtiyacı vardır. Bu yüzden kışın kediler siz ve battaniyeler arasında uyumak isterler. İyi hallerinizde olduğu kadar kötü hallerinizde de yanınızda olmak ister. Bir kedinin yaşamındaki her şeyi kedinin kendi ihtiyaçları ya da arzuları etrafında döner. Aynı zamanda sahibini meydana girebilecek herhangi bir olaydan korumak için tetikte bekler. Kediler sahip oldukları enerjileri aracılığı ile insanlara son derece özel bir bağ ile bağlanırlar. Onlar bizim auramızı görebilir ve bizi kontrol altına almak isteyen kötü ya da negatif enerjileri tespit edebilirler. Bu şekilde bu kötü ya da negatif enerjilere kendi iyi enerjilerini kullanarak saldırırlar ve böylece bizler huzur içinde uyuruz. Sevgisini size göstermek için kedilerin arkadaş canlısı olmadığını ve bizi sevmediğini daha önce kim söyledi ki? Eğer kediniz sizin kucağınızda uyuyorsa bunun sebebi kedinizin sizi gerçekten çok sevmesidir. Kedinizin kucağınızda uyuması onun size karşı ne hissettiğini kelimeleri kullanmadan, duygularını çok abartmadan, mesela tıpkı siz eve geldikten sonra köpeğinizin sürekli kuyruk sallaması gibi. Bunu göstermenin yollarından biridir. Sakin kalabilmek için eve geldikten sonra yorgunluktan yapacağınız şeyler bellidir. Rahatlamak için koltuğa uzandığınız veya oturduğunuz vakit hemen yanınızda belirir. Ancak tam da o an kediniz gelip kucağınıza yatıyor. Kedinizin bunu yapmasının sebebi sizin evde olmadığınız o zaman aralığında sizi strese sokmuş olan şeyleri fark ediyor olmasıdır.
Hiç kuşkusuz ki kedinizin sevimli mırlamalarını duyacak ya da hissedeceksiniz. Bu mırlamaların amacı size güven vermek ve biraz da olsa rahatlamanızı sağlamaktır. Bu yöntem banyo terapisinden çok daha etkin bir yöntemdir. Hafızalarından dolayı geçmişi asla unutmazlar. Kediler her zaman yeni doğdukları ve annelerinin onlara baktığı zamanları hatırlarlar. İşte bu yüzden de kucağınızda yatmalarına ek olarak ön ayakları ile size sevgi verebilirler. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Bu annesinin sütü emmeye başladığı zamandan kalan içgüdüsel bir reflekstir. Bu hiç şüphe yok ki onun açısından size gösterdiği sevginin bir diğer şeklidir ve onun için en önemli şey sizsiniz demektir. Sizi virüslere, bakterilere karşı her zaman tetikte tutar. Kediler bizi çevreleyen enerjileri koklayabilirler. Eğer kediniz vücudunuzda daima aynı yerde yatmak konusunda ısrar ediyorsa, kedinizin size göstermeye çalıştığı bu işarete dikkat edin. Belki de bir hastalığınız vardır. Korkmayın, belki de ciddi bir şey değildir. Ama bir doktor tarafından kontrol edilmeye değer. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.